Canlarım benim, hoş geldiniz spiritüel kahve falına. Neyse haliniz çıksın falınız diyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Videolarıma yaptığınız yorumlar için, beğeniler için, e, abone olduğunuz için. Eğer hala aranızda abone olmayanlar varsa e, abone ol butonuna basarak e, abone olabilirsiniz. Her gün yeni falları takip etmek için. İzleyene özel falımız. Evet, sıkıntılar atılıyor bakın. Çok da güzel. Ardından da böyle bir aydınlık doğuyor. İkiyi gördünüz herhalde siz de. Çok belirgin, çok büyük çıkmış. İki vakitte aşılan bir yol bu. Ee, bakın şöyle kıvrılıyor yolunuz artık ama bu birinci aşaması şöyle dik gelmiş. İkinci aşamada artık şöyle kıvrılıyor yolunuz, başka bir yere doğru dönüyor canlarım benim. Yolun döndüğü yerde burada bakın bir kanatlı at, sanki böyle kelebek gibi, bakın kelebek kanadının desenleri olur ya. Görüyor musunuz? Ama at yani, böyle kafası falan at kafası. E, kanatlı at. Böyle bir Pegasus yani canlarım benim. Pegasus aynı zamanda İslamiyet'te de Burak dediğimiz e, Muhammed'i miraca taşıyan at. E, mitolojide de Pegasus olarak geçiyor. E, yükselme ve manevi yardım, yukarıdan gelen yardımla, yukarıdan gelen araçla yükselme, göksel bir yardım. İlahi tarafından yardım göreceğinizi, bu yolunuzun üstünde sizi uçuracak olan e, göksel atın beklediğini gösteriyor. Bu çok aydınlık, çok güzel bir şey canlarım benim. Bir de kelebek gibi çıkması, e, kanadında böyle desenlerin olması ayrıca güzel. Bu desenlerin de bakın bir tanesi T harfi, bir tanesi C harfi, görüyor musunuz? Şöyle yaklaştırınca belirginleşiyor. T ve C harfi, e, yani bununla ilgili bir şey. A, T, C, Türkiye Cumhuriyeti. Bu, yani şu an aklıma geldi, öyle dilimden çıkıverdi ama başka bir şey de olabilir. E, bu muradınızın, gitmek istediğiniz yolun, hani belki Türkiye'ye gelmek istiyorsunuz, belki de e, ne bileyim Tacikistan'da olabilir, e, ya da hani yapmak istediğiniz şeyin içerisinde T ve C harfleri olabilir canlarım benim. E, bir şekilde buradan da hani ilahi yardım göreceksiniz. Ardı da çok aydınlık. Bakın şurada ardında da böyle bir aydınlık e, haberiniz yine var. Yani bu yola çıktıktan sonra böyle güzellikler peş peşe geliyor. Canlarım benim, bir konuda böyle geriye dönüp bakıyorsunuz da şöyle yani e, bir şeyi çok istemişsiniz uzun müddet ama yani o geriye baktığınız süreç hani upuzun bir süreç. E, böyle hani yıllarca hayal etmişsiniz, istemişsiniz, hep olacak, olacak, olacak ama bir türlü de olmamış yani. Ama hayal etmekten hiç vazgeçmemişsiniz.
E, artık o kadar çok hayal etmişsiniz ki o şey gerçekliğini yitirmiş. Sanki bir yerde böyle e, onu hani idealleştirmişsiniz, yani o hayallediğiniz şeyi ve artık hayaliyle tatmin olur. Hani o hiçbir zaman olmayacak, tamam, içsel olarak bunu e, kabul ettiniz. Çünkü bugüne kadar inandığınız halde, hayal ettiğiniz halde olmadı. Artık olmayacaktı ama yine de hayal etmeye devam ediyorsunuz. Hayalin kendisi gerçek yerini almış. Hani nasıl böyle bir e, laf var ya, hayal e, bana yakın, gerçek bana uzak diye. E, hayal size gerçekten daha yakın bu noktada. Yani e, sanki böyle şey, hayal aleminde yaşayan insanlar vardır ya, böyle gerçek dünyada biraz e, hani öyle yorumlar yaparlar ki yani sen nerede yaşıyorsun ya, hani uzayda mı yaşıyorsun deriz. E, biraz böyle ayakları yerden kesik. E, buna benzer bir durum ha- haline almış. Bu sizin içinizde e, sanki böyle hani e, yalnız kalıp kendi iç dünyamızda karakterler yaratmışız. E, onlarla konuşuyoruz. Gerçek hayatta var olmayan karakterler işte e, Edi ile Büdü ile konuşuyoruz her gece e, rüyamızda mesela. Buna benzer böyle kendi iç dünyanızda yarattığınız bir alem var ve artık onun, o sizin gerçekliğiniz olmaya başlamış. E, burada bir böyle e, artık hani durmanız gereken bir noktaya gelmişsiniz. E, çünkü ardınıza bakıyorsunuz, ardınıza bakarak yürüyorsunuz. Geçmişin hayali olabilir bu. Geçmişin hayaliyle yaşıyor olabilirsiniz ama bakın şurada böyle e, kafanız arkaya dönük ama önünüzde kocaman bir duvar var. Eğer böyle arkaya bakarak giderseniz önünüzde duvara çarpacaksınız canlarım benim. Hani bir şoför düşünün. Gözünü dikiz aynasından ayırmıyor. Sürekli arkamdan gelen var mı diye kolluyor. Karşıdan gelip araba ona çarpacak ya da kendisi önündekine çarpacak. Buna benzer bir durumdasınız. Bu artık olmayacağını bildiğiniz şeyi kabullenin e, ve lütfen önünüze bakın. Bu her neyse artık. Evet, bir e, değnek, böyle baston, dayanak size böyle manevi anlamda güç veren bir e, sıkıntı aslında. Yani e, mesela hani çocukluğunuzdan beri yaşadığınız bir zorluk, belki bir engel, artık onunla yaşamaya alıştığınız bir e, sır, e, buna benzer bir problem, bir sıkıntı size güç vermiş artık. Hani e, çok fazla ne bileyim çok idmanlısınız yani başka insanlara göre. E, hani ben burada iki kişiyi e, atıyorum sınava sokacağım. Bir tanesini düzenli olarak benzer sorular verdim, hazırladım. E, hani sıkıntısını çekti uzun zaman. Diğeri yan gelip yattı, gezdi, tozdu ama e, çalışan tabii ki nasıl hani o kadar sıkıntıdan güç buluyorsa, o ona güç oluyorsa buna benzer bir durum. E, bugüne kadar var olan böyle çektiğiniz bir sıkıntı, e, fazla idman yaptığınız, çok problem çözmeye çok alışık olduğunuz için o konuda bu artık size güç verecek. E, bunun hani böyle Kolaylıkla artık yapabilir hale geliyorsunuz bir şeyi o sıkıntı sayesinde. Bu da size bir kapı açacak canlarım benim. Karşınızda iki insan var. İki insanla görüşmeniz var bu konuyla ilgili. Ve burada bugüne kadar sizin için dezavantaj olan şey burada artık bu görüşme sırasında bir avantaja dönüşüyor. Ee, var olan bir engelinizi, bir sıkıntınızı avantaja çeviriyorsunuz. Aleyhinize olan bir durumu lehinize çeviriyorsunuz. Ve öyle bir şey ki hani şey diyeceksiniz, yani hiç aklıma gelmezdi. Yıllarca bu sıkıntıyı çektim ama bir gün bunun benim için bir avantaj, bir artı olacağını hiç düşünmezdim o zamanlar diyeceksiniz kendi kendinize. Bununla ilgili de bir sevinç gözyaşınız var. Bir gözü bir gözünden daha başka, bayağı bir böyle farklı görünen bir insan var. Hani çevrenizde şaşı bir kişi olabilir veya e, hani gözü şehla olabilir, bir gözü kayıyor olabilir. E, bir gözünün rengi daha değişik olabilir veya bir gözünün bebeğinde leke olabilir. Buna benzer yani hani örnekler çoğaltılabilir. E, bir gözü diğerinden farklı, ne bileyim en basitinden gözlük takıyordur da bir gözünün numarası diğerinden bayağı bir farklıdır. Dışarıdan bakınca şişe dibi gibi görüyorsunuzdur. Bakın burada sureti belli, görüyor musunuz? Bir göz farklı, diğeri farklı. Böyle bir insan var. Ee, bu insanla ilgili de böyle bir hani bu insandan daha doğrusu bir şey duyacaksınız. E, duyduğunuz şey ne ile ilgili bilmiyorum ama e, karşınızdaki insan size böyle soluk soluğa panikle hani e, koşup haber yetiştiriyor, şöyle oldu diye siz de böyle bir e, panikleyeceksiniz. Böyle bir insandan bir haber alacaksınız yani. Bu haber de biraz yani sıkıntılı bir haber, bakın ardında bir e, siyahlık bir insanla ilgili olabilir e, veya bir durumla ilgili olabilir ama böyle biraz hani panik yaratan bir olay, hani büyük bir sıkıntı değil ama e, acilen böyle çözülmesi gereken, hızlı müdahale edilmesi gereken e, buna benzer bir durum. Siz çözeceksiniz yani bu bir gözü diğerinden farklı olan insan belki de kendi problemi sizden yardım isteyecek, panik halinde hiçbir şey yapamadığı için siz çözeceksiniz bunu. Dört vakitte bir karar veriyorsunuz. Bir insanla bir durum arasında şöyle yani e, iki tane çok istediğiniz dileğiniz varmış canlarım benim. Bunlardan bir tanesi olmak üzere böyle bir hani karşınıza böyle bir fırsat çıkıyor. Çok istediğiniz iki şeyden birini gerçekleştirmekle ilgili. Ama öyle bir şey ki ardınızda da yine çok sevdiğiniz bir insan var. O insandan geçemediğiniz için dileğinize doğru gidemiyorsunuz sanki. Yani e, hayatta en çok istediğiniz iki şeyi düşünün mesela. Bunlardan bir tanesini yapma fırsatı geçti elinize. E, belki çok istediğiniz bir yere gitmek. Ama çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir insan da hayır oraya gitme diyor.
Bir şekilde o insandan geçemediğiniz için kendi dileğinize doğru adım atmak konusunda bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Böyle bir durumla bir insan arasında kalacaksınız biraz sıkışıp ama sonunda isteğinize doğru yöneleceksiniz o insana rağmen ya da belki onu ikna ederek, bilemiyorum. Ama yolunuz aydınlık. Dileğinizde her neyse hayırlısıyla yani oluyor arkadaşlar. Bakalım tabağa. Bir koç boynuzu çıktı hane içinde. Aynı zamanda böyle bir V harfi gibi. Bakayım bozuluyor şu an zaten de. Şuradaydı arkadaşlar. Hala böyle bir tarafı koç boynuzu böyle aşağı doğru kıvrılmış gibi, bir tarafı da dik. Simetrik olmayan bir durum yani iki tarafı olan bir şey bu. Ama hani şöyle düşünün. Birkaç örnek vereceğim. Bunlardan herhangi biri de olabilir bu şekil. Ee, mesela iki yönünüz var değil mi? Bir duygusal yönünüz, bir mantık yönünüz. Biri çok güçlü, biri çok zayıf olabilir. Ya da e, iki ortak bir durumunuz var. Ama ortaklardan birinin eli çok güçlü ya da çok güvenilir, diğeri e, zayıf veya güvenilmez. E, buna benzer e, iki boynuz ama yani bir koçun boynuzunu düşünün. Bir tanesi aşağı doğru kıvrık, diğeri yukarı doğru. E, burada bir asimetri var. Hani iki tarafı eşit olmayan ya da hani e, bir çift düşünün. İkisinin sevgisi birbirine eşit değil. Bir taraf çok seviyor, çok fedakar. E, diğeri vurdum duymaz ya da karşısındakini eziyor ya da e, onun sevgisine karşılık vermiyor. E, böyle iki tarafı birbirine eşit olmayan, biri havada biri aşağıda, dengesiz bir terazi ağzı gibi böyle e, boynuz çıkmış. Boynuz aynı zamanda güç sembolü olduğu için hani o ilk verdiğim örnek o yüzden de hani e, atıyorum duygusal yönünüz çok güçlü, e, mantıksal yönünüz çok zayıf olabilir. E, buna benzer bir dengesizlik var. Hayatınızda bir noktada, bir konuda bir dengesizlik var. Bu dengesizliği düzeltmek yolunda da bir adım atıyorsunuz. Çünkü burada hemen o asimetrik boynuzun yanında burada artık e, çok simetrik bir şekilde bakın. Bir V harfi gibi görüyor musunuz? E, ve bir çizgi üstünde ayakta duruyor. Böyle bir dengesizliğin giderilmesi, artık dengeye kavuşması ile ilgili e, bir yol üzerindesiniz. Dengeye oturtacaksınız canlarım benim her şeyi. Bu denge oturduktan sonra da hayatınızdan çıkıp gidecek bir şey var. Bir sürüngen, böyle bir timsah gibi, bir kertenkele gibi bakın sürünerek şöyle gidiyor, böyle üstünde benekleri de var. Siz bu dengeyi oturttuktan sonra o problem kendiliğinden böyle sürünüp gidecek canlarım benim. Ee, dışarıdan sizin hanenize müdahale eden bir insan bakın burada duruyor. Kolunu sokmuş şöyle hanenin içine. Ee, bu ne demek? Sizin kararlarınızı etkileyen, sizin fikirleriniz üzerinde E, çok yorum yapan ve aklınızı karıştıran ya da hani bir şekilde sizin üzerinizde psikolojik veya e, fiziksel baskı kuran bir insan olduğunu gösteriyor. Bu hane sizsiniz yani. E, bu dışarıdaki kişi de ikinci bir kişi. Bu eşiniz, babanız, kardeşiniz, e, arkadaşınız, herhangi birisi olabilir. Sizi etki altında bırakan ve e, dışarıda durduğu halde ufak bir hareketiyle sizin içerideki gündeminizi değiştirebilen, duygularınızı etkileyen, kararlarınızı üzerinde etki, e, hani bir sözüyle kararlarınızın belki değişmesine, kafanızın karışmasına vesile olan birisi. E, ama bunda bir kötü niyet yok. Bu insan kötü niyetle yapmıyor ama sonuçta sizin üzerinize yarattığı etki kötü oluyor arkadaşlar. E, biraz böyle başkalarının, hani kim olursa olsun, eşiniz, babanız, kardeşiniz bile olsa etkisinde kalmamaya, kendi içinizde gerçekte ne istiyorsunuz o yolda ilerlemeye dikkat edin. Bunun için uğraşın canlarım benim. Evet, bu kadar falımız. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı severek okuyorum. Eksik etmeyin arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.